Depremin merkezi olan Kahramanmaraş'a gidelim. Kahramanmaraş'ta değerli izleyenler İhlas Haber Ajansı muhabiri Elif Ayşenur Bayvar ve şu anda Kahramanmaraş'ta ezanı Muhammedi okunacak biliyorsunuz.
Maşallah yaklaştı, yaklaştı.
Orada erken olacak. İlk iftar olacak ve bir de sizinle beraber görev yaptığınız İhlas Vakfı Mütevelli Heyeti Başkanı Mahmut Kemal Aydın Bey de olacaklar. Ben döneyim izin verirseniz.
Çok sevdiğimiz bir insandır efendim.
Evet, Elif Ayşenur Hanım merhabalar. Hayırlı akşamlar kardeşim.
Merhabalar, iyi akşamlar. Kahramanmaraş'ta bir yandan yaralar sarılırken bir yandan da bugün ayrı bir atmosfer, hava var. Bugün 11 ayın sultanı Ramazan'ın ilk günü. Bizler de Kahramanmaraş'ta Necip Fazıl Şehir Hastanesi Ek Hizmet binasındaki İhlas Vakfı tarafından verilen iftar organizasyonundayız. Burada depremzedeler bir yandan ellerine getirdikleri kaplarla yemeklerini alıp çadırlarına, evlerine giderken bir yandan da çadırın içinde iftarlarını yapabiliyorlar. Buradaki organizasyon İhlas Vakfı tarafından gerçekleştiriliyor ve bugün en az 1000 kişiye bu noktada iftar yemeği veriliyor. Şu anda yanımızda İhlas Vakfı Mütevelli Heyeti Başkanı Mahmut Bey var. Kendisi bugünkü organizasyonla ilgili bize bilgi verecek. Efendim buyurun. Hoş geldiniz yayınımıza.
Hoş bulduk efendim.
Hayırlı Ramazanlar öncelikle. Neler söyleyeceksiniz? Bugün İhlas Vakfı Kahramanmaraş'ta neler yapıyor?
Evet. Efendim bugünden önce biz depremin 3. günü geldik Kahramanmaraş'a. Efendim yemek üssü yemek dağıtım merkezi kurduk. O günden bugüne yemek dağıtıyoruz. Yemek dağıtımını hiç kesmedik. Her akşam devam ettik. Hatta bizzat vakfımızın koordinasyon sorumlusu Hasan Can Korkmaz Bey'i gönderdim. Hususi olarak o ilgilendiler. Bugüne kadar bu uğraşı verdik. Ramazan-ı Şerif'te de iftar ve sahur veriyoruz efendim. Siz de gördünüz, buradaydınız, ben de buradaydım. 45 dakikadır yemek dağıtıyoruz, evlerine götürecekler. 45 dakikadır bitiremedik yemek dağıtımını. Neden? Elhamdülillah vatandaşımız rağbet ediyor. Biz de onlara takdim ediyoruz. İçeride de efendim çadırımızda görülüyor zaten. Çadırımızda da oturarak burada evinde değil burada iftar yapmak isteyenlerin ve iftarlarını yaptırıyoruz. Dolayısıyla vatandaşlarımızın, depremzede kardeşlerimizin yanlarındayız. Elhamdülillah sadece Maraş'ta değil, bütün dünyada iftar veriyoruz. Afganistan'da külliyelerimizde veriyoruz. Afrika'da yetimhanelerimizde veriyoruz. Binlerce insana iftarlarımızı veriyoruz efendim. Vatandaşlarımızın desteğiyle, vatandaşlarımızın yardımıyla hepsine buradan çok çok teşekkür ediyorum efendim. Hepsi sağ olsun, var olsun.
Efendim şu an top da patladı, ezan da okunuyor. Şu an Kahramanmaraş için iftar vakti, yemek dağıtımı devam ediyor. Bu dağıtım devam ederken de hemen çok kısa bir arkadaşımıza daha burada mikrofon uzatmak istiyorum. Burada bir kardeşimiz var. Kendisinin durumunu burada öğrendik bizler. Çok da mutlu olduk. Çok kısa kendisinden biraz bilgi almak istiyorum. Siz isminiz nedir?
Efendim ismim Abdüresul Şahin.
Nerelisiniz?
Afganistanlıyım.
Peki burada ne işiniz var? Niye bugün buradasınız?
Efendim şöyle anlatayım. Aslında kendim Afganistan'dan eğitim öğrenci olarak geldim. Şu an eğitim alıyorum. Daha önce Afganistan'da İhlas Vakfı'nın yurtlarında kalarak lisansımı bitirdim. Şimdi burada doktoram yapıyorum. Doktoramı da bitirmek üzereyim. Tez aşamasındayım. Asrın felaketi olan deprem aslında hepimizi üzdü. Gerçekten üzdü. Ben de depremin ilk gününden itibaren İhlas Vakfı'nın gönüllüsü olarak deprem bölgesinde faaliyetlerimize yani hizmet ediyoruz ve hizmet etmeye de devam ediyoruz.
Bizler de teşekkür edelim. Hemen çok kısa çadırın içinde gösterelim şöyle. Şu an Kahramanmaraş'ta iftar vakti, ezan okunmaya devam ediyor. Vatandaşlar, depremzedeler burada iftarlarını yapıyorlar. Kameraman arkadaşım Cenk İdaye de size o anları aktarıyor. Buradaki bu iftar çadırındaki yemek organizasyonu Ramazan boyunca devam edecek diyelim ve sözü stüdyoya bırakalım.
Teşekkür ediyoruz Elif Ayşenur. Sağ olasın. Size de hayırlı iftarlar diliyoruz İstanbul'dan. Hocam Kahramanmaraş. Sizin 50 yıllık dostunuz Mahmut Kemal Aydın Bey'i de izledik.
Efendim Mahmut Kemal Aydın Bey'i tebrik ediyorum.
Maraş deyince, Kahramanmaraş deyince. Evet.
İhlas Vakfı'nın şimdi mütevelliyet başkanı, acizane ben de İhlas Vakfı mütevelliyet üyesiyim.
Evet.
1975 yılında kurulan İhlas Vakfı güzel ülkemizde, İslam aleminde, bütün dünyada çok hayırlı hizmetler yapmıştır. Efendim pek çok yerde su kuyuları açıyor, medreseler yaptırıyor, camiler yaptırıyor, külliyeler yaptırıyor. Aynen az evvel değerli başkanın da ifade ettiği gibi iftarlar veriyor. Kurban mevsimlerinde kurbanlar kesip fakir fukara, garip kurabaya dağıtıyorlar. Deprem olduğundan bu yana onlar arazideler, mıntıkadalar, mahalledeler.
Evet. İlk günden beri.
Yani bizzat ben gözlerimle gördüm, kaç tane tır gitti efendim. İhlas Vakfı'nın tırları gitti, yardım tırları gitti. Tabii insanlar yardım yapıyorlar. Onları İhlas Vakfı organize ediyor. Birçok vilayete, Malatya'ya gitti, Adana'ya gitti, Maraş'a gitti, birçok yere gitti.
Evet.
Yemek yedirmek çok kıymetli bir iş. Hele böyle bir zamanda ihtiyacı olan insanlara yemek yedirmek Allahu Teala'nın en çok beğendiği, en çok sevdiği işlerdendir. Sevgili Peygamberimize Eyyül İslam'ı hayır diye bir sual sorulmuş.
Allahümme salli.
İslam'ın en hayırlı ameli hangisidir? Birinci madde olarak tut'imu ta'am. Taam yedirmen, yemek yedirmen buyurmuşlardır. İkincisi de ve takra'u selame ala men arafte ve men lem ta'rif. Tanıyıp tanımadığın kişiye selam vermen. Efendim bu bir nezaket ifadesidir.
Selam vermek.
İnsanların aralarında muhabbeti sağlar. Onun için selamlaşmak lazım. Birbirlerine selam vermek lazım. Allahu Teala'nın selamını esirgememek lazım. Selam çok kıymetli bir duadır. Bir defa Allah'ın Esma-i Hüsna'sından birisi selamdır.
Evet.